Merhaba. Okulların kapanmasıyla birlikte Akçakese Derneğimiz tarafından düzenlenen ve her yıl gelenekselleşmiş olan Akçakese Çocuk Festivali'ndeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz alanda şişme kaydıraklar ve içeriki alanlarda daha başka oyun alanları kuruldu çocuklar için. Bunların hepsini gezeceğiz ama ilk başta içeride neler var bir onlara bakalım. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
Size birkaç sorum olacak.
Tabii.
Etkinliğimizi nasıl buldunuz? Eğleniyor musunuz?
Güzel. Yani bizim bebeğimiz biraz küçük ama diğer yaşlar için uygun bir etkinlik.
Merhaba çocuklar.
Merhaba.
Etkinliğimizi nasıl buldunuz? Eğleniyor musunuz?
Evet, çok güzel.
Gerçekten mi?
Evet, çok.
Peki her şeyden memnun musunuz?
Evet, çok güzeller.
Teşekkür ederiz. İyi eğlenceler. Merhaba, hoş geldiniz hepiniz.
Merhaba.
Etkinliğimiz hakkında neler düşünüyorsunuz? Nasıl hissediyorsunuz?
Valla senelerdir eşlik ediyoruz. Çok teşekkür ederiz Akçader'e. Yazlıkçı bir Akçakeseli olarak çok memnunuz. Teşekkür ederiz.
Rica ederiz. Umarım çok...
Çocuklarımız çok eğleniyor. Devamını diliyoruz her sene.
Merhabalar. Etkinliğimizi nasıl buldunuz? Nasıl gidiyor? Memnun musunuz?
Şimdilik iyi.
Çocuklar eğleniyor muyuz?
Beğendik mi burayı? Pamuk şeker mi yiyeceğiz? Sever misin pamuk şekeri? Çak. <laughs> Konuşmak ister misin?
Yok.
Yok, tamam.
O sadece trollüyor.
Merhaba. Nasılsın öncelikle?
İyiyim, siz?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Etkinliğimizi nasıl buldun? Eğleniyor musun? Pamuk şeker mi yiyeceksin şimdi?
Evet.
Sever misin pamuk şekeri? Tamam. Afiyet olsun.
Sağ olun.
Merhaba. Konuşabilir miyiz? Nasılsın?
İyiyim.
Peki burada olmaktan mutlu musun?
Evet.
Beğendin mi burayı?
Evet.
Oyuncaklar nasıl? Onu anlat. Oyuncaklar nasıl?
İyi.
Zıp zıpa da binmek ister misin?
Evet.
Çak o zaman. Sizler etkinliğimizi nasıl buldunuz? Memnun musunuz?
Gayet güzel, başarılı.
Teşekkür ederim.
Her sene buradayız zaten.
Nasılsın?
İyiyim.
Burayı beğendin mi? Eğleniyor musun burada?
Evet.
Böyle neler yaptın peki burada? Başka neler olsun isterdin?
Zıp zıpa bindim. Pamuk şeker yiyeceğim şimdi.
Pamuk şeker sever misin?
Evet.
Tamam o zaman afiyet olsun sana. Şimdi bir de minik bir misafirimiz var. Umarım o da büyüyünce bizle olmaya devam edecek. Merhaba.
Merhabalar.
Adınız nedir acaba? Burcu. Burcu. Çok memnun oldum Burcu Hanım. Nasılsınız? Etkinliği beğendiniz mi?
İlk defa geldik.
Umarım bebiş büyüdüğünde de burada olur ve...
Kızım da var burada.
Aha, eğlen.
Aynen.
<laughs>
Büyüdüğünde bir daha geleceğiz değil mi oğlum? Değil mi?
Ay maşallah sana.
Biz de oynayacağız seni.
Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Kolay gelsin.
Teşekkür. Gördüğünüz gibi çocuklar da ben de çok eğleniyorum. Ay güzel gözüküyor muyum?
Evet. Çok güzel.
Şunu çıkartayım. Merhaba çocuklar.
Merhaba. Merhaba.
Öncelikle nasılsınız?
İyiyim.
Sen de iyi misin?
İyiyim. İyiyim. İyiyim.
Peki bu etkinliği beğendiniz mi? Memnun musunuz? Eğleniyor musunuz?
Evet.
Çok mu eğleniyorsun?
Evet.
Pamuk şekerini yedin mi?
Yedim.
Güzel miydi?
Evet.
Peki sen ne düşünüyorsun?
Bence çok eğlenceliydi.
Gerçekten mi? Beğendin mi burayı?
Evet.
Bir daha olsun mu? Her sene olsun mu?
Evet.
Tamam.
Ben de yeni gelmeme rağmen çok beğendim.
Peki pamuk şeker yedin mi?
Daha yemedim.
Ama yiyeceksin değil mi?
Yiyeceğim.
Çak.
Ben de pamuk şekeri yemedim. Daha önce gelmiştim. Öyle güzel olduğu için yine gelmek istedim.
Peki her sene olsun, her sene geliriz diyor musun?
Evet.
Tamam, teşekkür ederim.
Merhaba yakışıklı, nasılsın?
Gel gel gel.
İyiyim.
Su döktüm.
Etkinlikten memnun musun? Eğleniyor musun?
Çok memnun.
Güzel mi? Beğendin mi etkinliğimizi?
Çok beğendim.
Gerçekten mi? Zıp zıpa bindin galiba.
Evet.
Geldi mi yanıma bakalım.
Zıp zıpla alakalı yorumların ne? Eğlenceli miydi?
Eğlenceli, bayağı küçük çocuklar bence girmemeli, ezebiliyoruz bazenleri.
Doğru.
Diyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Evet Serap Hanım, Levent çocuğunuz sizi bekliyor. Serap Hanım. DJ. Gelsin müzik. Hadi bakalım dans ediyoruz. Evet, aileler de elleriyle eşlik edebilir mi? Bütün aileler. Bütün aileler.
Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eski kal.
Evet aileler lütfen sizler de eşlik edin. Hem köfte yiyeceğiz hem alkışlayacağız.
Her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma. Şöyle mi dursam, böyle mi dursam, aşağıda mı,
Bizim 26'sı değil mi? Evet 26'sında da biz de varız. 26'sında da burada buluşacağız.
yukarıda mı,
Unutmayın. 26'sında ise Şile Belediyesi'nin bu güzel etkinliğinde bir arada olacağız.
yoksa burada kadar fırla.
Haydi hep beraber aileler sizler alkışlar. 26'sında saat 16'da burada buluşacağız. Saat 4'te.
Müzede heykeller her gece canlanır, İnsanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen bir heykelsin eskiden kalma.
Şimdi aileler, şimdi ses gelsin. Hadi bakalım. Bütün herkes.
Canlanır, İnsanlar gelince dona kalır.
En iyi dans eden hediyemiz var.
Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, sen eskiden kalma.
Şile TV'den hediye vereceğiz. Şile TV'den. Arif abiniz size hediye verecek.
Şöyle mi dursam,
Bir kişiyi ailesiyle beraber canlı yayında ağırlayacağız.
böyle mi dursam,
Anlaştık mı Arif?
aşağıda mı,
Dans ediyorsun. Bak kaldı, kaybediyorsun.
yukarıda mı,
Eller.
Yoksa bir arkadaşınla mı?
Şimdi devam ediyoruz.
Heykeller her gece canlanır, insanlar gelince dona kalır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma. Sen bir heykelsin eskiden kalma, kalma.
Evet, alkışlayalım hep beraber. Evet çocuklar şimdi.
Aynısını çekmeyi unutmuş. Bundan mı? Merhaba, keyifler nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Eğleniyor musun?
Evet.
Peki burayı beğendin mi?
Evet.
Bu oyunu oynamayı biliyor musun?
Evet.
O zaman sana iyi eğlenceler diliyorum.
Bye bye.
Bay bay. Çak bana bir kere. Görüşürüz.
Daha hızlı yapabiliriz. Hadi hızlanalım. Bence daha hızlı yapabiliriz. Daha hızlı, daha hızlı. Son sürat.
Hadi çocuklar arkası daha hızlı.
Festivalimiz aslında çocuk festivali ama burada çocuk ruhunu kaybetmemiş birçok insan daha mevcut. Merhabalar. Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Biz Biz de iyiyiz, teşekkür ederiz. Etkinliğimizi nasıl buldunuz?
Çok güzel, çocuklar için eğlence. Güzel bir şey.
Sizin torunlarınız var mı burada?
Burada değil ama komşunun torunları var.
Anladım.
Aldık hepsini.
Umarım çok eğleniyorlardır.
Çok, baksana onu diyorum, ne kadar güzel eğleniyorlar.
Teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Rica ederim. İyi eğlenceler.
Siz nasıl hissediyorsunuz?
Sağ ol, teşekkür ederim. Çok güzel bir etkinlik aslında çocuklar için. Evet. İşte seyretmeyi torunlarım gelemediler ama
Olsun, bir dahaki sene de inşallah onları görmüş oluruz.
çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Siz etkinliğimizi nasıl buldunuz? Memnun musunuz?
Vallahi çok memnunuz. İlk defa geliyorum.
Evet.
Hoşuma gitti. Çok güzel çocukların eğlencesi falan.
Çok teşekkür ederiz. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim. Etkinliğimizi nasıl buldunuz? Memnun musunuz?
Çok çok memnunum. Çok güzel buldum.
Çocuklar için sizce eğlenceli mi? Yeterli mi?
Tabii ki, tabii ki. Çocuklarımız için çok güzel. Tabii ki çocuklarımız için çok güzel. Çok çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim. Biz de teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Çekiliş yapacağız. İsim çekeceğiz. Şansa hanginize çıkarsa onlara vereceğiz. Tişört dağıttık. Forma dağıttık. Köyünüze geldiğinizde üstünüze giyin. Gezin. Köyünüzü benimseyin. Arkadaş olun hep beraber. Güzel günleriniz olsun inşallah. Biz bunlar için burada bu organizasyonları yapıyoruz. Bakın her şey sizin için. Bunun değerini bilin. Katılan tüm ailelere, bizi destekleyen herkese, yönetim kurulundaki arkadaşlarıma, abilerime de herkese teşekkür ediyorum.
Alkışlar Erol Başkan'a. Evet, ilk scooter çekilişi yapıyoruz. Herkesin kulağı bizde olsun. Erkek mi bayan mı? Tamam.
Deyince
Tamam. Evet, sessizlik.
Reyhan Bulut.
Reyhan Bulut, scooter. Reyhan Hanım nerede? Harika, bir alkış gelsin. Bir tane bayan scooter. Kim scooter'ı? Evet, verelim, alabiliriz. Başka bir fotoğraf çekiyorlar değil mi? Tamam. Şöyle yanınıza alalım. Pembe.
Abi! Abi önümden çık!
Evet.
Abi!
Pembe var. Evet, bakalım.
Savaş abi.
Geri dönüşelim. Evet, diğer çekilişimizi yapıyoruz. Diğeri ne?
Şimdi çekiyoruz, hızlanacağız biraz. Skuterları araya sıkıştıralım. Oyuncak oyuncak gidelim.
Tamam, ben okuyayım.
İsmini okuduğumuz çocuk gelsin, istediği oyuncağı alsın, bir adet gitsin. Tamam mı?
Evet, 3 adım geri gidiyoruz. Git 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 git. Çocuklar siz de geriye, siz de geriye. Geriye, geriye, geriye. Evet, Deniz Demirağ. Deniz Demirağ. Deniz Demirağ burada mı? Evet, gelsin. Deniz Demirağ. Tamam. Biz skuterları çekelim ilk önce. Deniz Demirağ alsın hediyesini. Gel Deniz, istediğin hediye al.
Deniz kim? Deniz Demirağ kim? Hızlı.
Tamam.
Skuter çekiyoruz.
Skuterları çekiyoruz. Bu ikinci skuterımız. Evet, İbrahim Alkaş. İbrahim Alkaş. Evet, al skuterını İbrahim. Oradan skuter veriyorum. Skuter al oğlum, devam et. Tamam, ağlama. İsmi neredeydi? Annesinin ismi ne bunun? Ha, burada, burada. Burada. Evet. Hadi hızlı. Üçüncüyü çekiyoruz. Üçüncü skuter. Demir Çeri. Demir Çeri. Evet, Demir Çeri. Veriyoruz skuteri. Üçüncü oldu bu. Dördüncüyü çekiyoruz. Dördüncü skuter. Gülnur İsracan. Gülnur İsracan. Sen misin? Evet, skuter bayağı. Pembe skuter. Beşinci skuter. Tama Özdemir. Tama Özdemir. Tama gel, skuterını al. Tama Özdemir skuter. Oradan al Tama'yı. Tut oraya. Son dört skuter. Zeynep Ela Aktaş. Zeynep Ela Aktaş. Zeynep burada mı? Zeynep Ela Aktaş. Verelim skuterını. Ver kırmızıyı. Yok bu. Pembe bitti. Onu bende. O bende. Tamam. O bende yok. Buradan almayacağız. Burada dursun o. Burada dursun. Biz geçiyoruz en son. Evet. Hayır, skuter yok. Evet, bu skuter. Yedinci skuter. Mira Elif Özdemir. Mira Elif Özdemir. Mira. Burada mısın Mira Elif Özdemir? Mira Elif Özdemir. Geçelim 8.
Elif Alkaş. Elif Alkaş. Elif sen kimsin? Elif. Tamam, Elif'e verelim. Al Elif'i. Kırmızı. Elif. Devam. Dokuzuncu. Can Türkay. Can Türkay. Gelsin. Babasına verelim. Babasına verelim. Pembe verme, pembe verme. Erkek. Tamam. Evet. Son skuter. Son skuter. Cihangir Demirağ. Cihangir. Son skuter'ı da verdik.
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Etkinliğimizi nasıl buldunuz? Etkinlik nasıl geçiyor sizin için?
Etkinlik güzel geçiyor. Zaten geçen sene de katılmıştık biz buraya. Benim ufak bir yeğenim var, onu getiriyorum. Tramboline zıplıyor şu anda. Ben de o sırada kendime pamuk şeker aldım. İçimdeki çocuğu hala öldürmedim.
Evet.
Onu mutlu ediyorum.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Umarım sizi her sene aramızda görebiliriz.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, iyi günler. Bütün Akçader Kurul üyelerini topladık. Aralarına girip onlara birkaç soru sormak istiyorum. Şöyle aranıza girsem.
Tabii gel.
Öncelikle nasılsınız?
Teşekkür ederiz. İyiyiz. Sağ olun. Hoş geldiniz siz de.
Hoş bulduk. Şahane bir etkinlik düzenlediniz, yani biz de bunlara şahit olduk. Bütün çocuklar ve katılımcılar çok memnun. Sizin de duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Akçakese Köy Derneği olarak, Akçader olarak üçüncüsünü gerçekleştiriyoruz etkinliğimizin. Her sene daha da güzel oluyor. Daha da güzel olacak inşallah. Gerek muhtarımız, gerekse yönetim kurulu ve kurucu üyelerimizle beraber dernek olarak köyümüz için gençlerimizin birliktelik kazanması, birbirlerini tanımalarını, köylerine aidiyet kazanmaları için böyle şeyler yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz. Daha güzeller olacak inşallah. Emeğe geçen tüm ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ederiz. Bir sorum daha var. Neden bu gençlik festivali değil de, yani yetişkinlere yönelik değil de çocuk festivali?
O da önümüzdeki günlerde planladığımız bir etkinlik. Burada en önemli şey tabii katılımcı olmak.
Doğru.
Buradan gençlerimize ben bir ufak bir serzenişte bulunayım. Bizleri ne kadar desteklerlerse biz de onlara o kadar katkıda bulunacağız. Yapacağız. Yaz sonu da inşallah hedefimiz güzel bir gençlik festivali yapmak olacak.
Çok güzel olur. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Sizin de birkaç fikrinizi alabilir miyim?
Tabii, muhtarım isterseniz konuşabilirsiniz.
Hoş geldiniz çocuk şenliğimize. Köyümüzün derneğiyle beraber gerçekleştirdiğim çocuk şenliğine çocuklarımızın mutluluğu bizim de mutluluğumuz. Hepinize teşekkür ediyorum bizleri.
Biz teşekkür ederiz. Sizden de birkaç.
Tabii başkanımızın dediği gibi bu yıl yaptığımız üçüncü çocuk şenliği. Çok da güzel geçti. Her sene katılım biraz daha artıyor. Organizasyon en azından çok daha sorunsuz bir şekilde bitirdik.
Evet.
Umarım bundan sonra artık bu süreklilik arz eder ve bizden sonraki köylere de ve bizden önceki köylere de bu bir örnek teşkil eder. Belki ilerleyen dönemlerde birkaç köy bunu birleşip grup grup her yıl farklı farklı tarihlerde yaparsak çok daha çocuğumuza ulaşmış oluruz diye düşünüyorum. Ben bütün arkadaşlarıma tüm desteklerinden dolayı da teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Sizin de birkaç yorumunuz.
Ben de teşekkür ediyorum. Öncelikle gerçekten bu şenliğimizi üçüncüsünü yapıyoruz. Her yıl bakıyorum daha da güzel oluyor. Bu yıl gerçekten çok güzel oldu. İnşallah çocuklarımız için her şey değer. Biz de başkanım, muhtarımla birlikte güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz inşallah.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.